Hepinize selam canım arkadaşlarım, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar soğuk bir kış gününden hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün var ya inanılmaz bir video ile karşınızdayız. Yani biz gerçekten burada çok üşüdük. Siz bile izlerken üşümüşsünüzdür yani arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz kardan adam karakterlerine dönüşüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar Noob gördüğünüz bu kardan adamı dönüşecek. Herobrine'de gördüğünüz bu tatlı kardan adamı dönüşecek. Yani bu biraz komik olabilir arkadaşlar, benden demedi demeyin yani. Zengin de bu gördüğünüz buz kardan adamı dönüşecek. Arkadaşlar son olarak ben de bu gördüğünüz mutant kardan adama dönüşeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar umarım hazırsınızdır. Hazırsanız şimdi dönüşümler başlıyor. Dönüşümlere başlamadan önce <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane dönüşüm yerimiz var. Yani dört tane kardan adamımız var. Bugün bu dört kardan adama dönüşeceğiz ve kötü kardan adamlarla yüzleşeceğiz. Ve ödül olarak da süper kahraman setleri alacağız arkadaşlar. Sizce en güzel kardan adam hangisi? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Yani dört tane kardan adamımız olduğuna göre de dört saniye içinde like atıp abone olan herkes yoruma bir de adını yazsın, tamam mı?
Fakir yine hızlı saymayacaksın değil mi kardeşim?
Evet ya, çok hızlı sayıyorsun, çok hızlı.
Ya biraz yavaş say be. Allah Allah.
Ya siz merak etmeyin, Allah Allah. Arkadaşlar ben hızlı sayıyorum diye siz like atamıyorsunuz sanıyorlar. Ama şimdi herkes ellerini hazır tutsun. Başladı deyince başlayacak. Çünkü dörde kadar sayacağım. Hadi bakalım. Hop. Başladı. bir, iki, üç ve dört bitti arkadaşlar. Evet, herkes elini çeksin bakalım.
Oha fakir oha. Çok hızlı saydın ya.
Vallahi fakir ha, bayağı hızlı saydı yani.
Ya siz like sayılarına bakın, ondan sonra görüşürüz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar hepiniz hazırsanız şimdi ben bu gördüğünüz mutant kardan adamı dönüşüyorum artık. Hadi bakalım, geçtim içeri. Evet, ben hazırım. Ha? Neler oluyor ya? Bir dakika, deprem mi oluyor? Neler oluyor, neler oluyor? Olamaz. Durdu durdu durdu. Zengin dönüştüm mü abi, dönüştüm mü?
Ya fakir saçmalama, biraz bekle kardeşim ya.
Evet fakir ne sabırsızsın ya.
Hop tamam, bekliyorum bekliyorum. Arkadaşlar bir şey var mı, bir şey var mı? Of ya, hala dönüşemedim. Ya of, ne zaman dönüşeceğim ya, ne zaman? Hı, bir dakika. Arkadaşlar <laughs> dönüştüm, şuna bakar mısınız? Vay be, mutant kardan adam oldum arkadaşlar, harika bir şeymiş bu ya. Zengin, Herobrine nasıl olmuşum, iyi miyim bakalım?
Vay be fakir, harbiden mutant kardan adamı buldu lan.
Hı, vay be keşke ben dönüşseydim ona. Harbiden fakir keşke ben dönüşseydim ya.
Neyse artık şansınıza küsün, tamam mı? Hadi bakalım. Hazırsanız ben şimdi kötü kardan adamla yüzleşmeye gidiyorum. Evet Minecraft Fatih ailesi, umarım hepiniz hazırsınızdır. Hazırsanız macera başlasın o zaman. Hadi güle güle bakalım, bana şans dileyin, tamam mı?
Fakir güle güle kardeşim, çok dikkat et.
Evet fakir, güle güle. Umarım orada yangın çıkar ve erirsin.
<laughs> Sağ ol Herobrine dostum. Ne? Ne dedin? Lan saçma sapan konuşma ya, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, hazırsanız gidiyoruz. Hadi bakalım. Bakalım bana ne süper kahraman seti çıkacak, çok merak ediyorum. Lan ben buradan nasıl uçacağım? Olamaz. Lan sen nesin böyle anneciğim?
Hoş geldi bakalım. Ben gördüğün üzere bir kardan adamım. <laughs>
E şey, kardan adam. Senin o gözlerin niye öyle simsiyah ve koskocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Peki o kolların niye öyle ipincecik?
Sana daha iyi sarılabilmek için.
Anladım. Peki dişlerin? Dişlerin niye öyle sivri ve korkunç?
Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs>
Ne? Beni yemek için mi? Ulan sen şimdi görürsün. Gel lan buraya. Al lan. Al bakalım sana. Al. Sen bunu çoktan hak ettin. Demek bana vursun. Arkadaşlar mahvedeceğiz onu, mahvedeceğiz. Allah sana, defol git, defol git. Hop. <laughs> Tamamdır, geçmiş olsun arkadaşlar. Yendik onu be. Yaşasın be. Gördünüz mü Minecraft Fatih ailesi? Hemen şu şalteri çevirip eski halimize döneceğiz. Ondan sonra da süper kahraman setimizi alacağız. Hazırsanız hop. Ha? Oha be. Arkadaşlar harbiden dönüştüm eski halime. Bakalım bana hangi set çıktı. Hop baktım. Bu neymiş ya? Olamaz. Arkadaşlar Loki'nin seti çıktı. Hemen şöyle giyelim şunu. Bunu da giydik. Hop bunu da giydik. Tamamdır arkadaşlar. Bakın Loki olduk. Müthiş olduk. Galiba bu asayla istediğim yere ışınlanabiliyorum, değil mi? Evet şöyle bir bakalım. Evet gördünüz mü? Şimdi buraya ışınlanacağım. Hop buradayım.
F- f- fakir ne yapıyorsun ya? Aniden karşımıza çıktın ya.
Ulan, ulan yüreğimi indiriyordu lan, yavaş olsana.
Ya ne yapayım ya, Loki oldum, görmüyor musunuz? Arkadaşlar müthiş bir şey bu, şuna bakar mısınız ya? Harbiden çok güzelmiş. Şimdi görünmez oldum, bakın. Hop görünmez oldum. Gerçekten çok güzel. İstediğim yere ışınlanabiliyorum. Çok güzelmiş bu. Hadi bakalım zengin, sıra sende abicim.
Hey Allah'ım ya arkadaşlar, şu fakiri gördünüz mü? Bir de bize artistlik yapıyor. Hazırsanız sıra bende. Hemen arkadaşlar dönüşüm yerine giriyorum. Evet. Hı? Olamaz. Olamaz, bana bir şeyler oluyor. Anneciğim keşke girmeseydim, korkmaya başladım. Hı, durdu. Durdu, hemen çıkmam lazım buradan. Hı, dönüştüm mü dönüştüm mü?
Of ya of, biraz bekleyin, biraz bekleyin.
Bekliyorum. Hala bir hareket yok, bekliyorum. Evet oldu mu? Bir dakika. Arkadaşlar <laughs> oldu.
Kardan adama dönüştüm. Yaşasın be. Arkadaşlar çok sevimli olmadım mı? Şuna bakar mısınız? Bak fakir.
Harikasın zengin abicim.
Teşekkür ederim. Hemen şöyle kötü kardan adamla yüzleşmeye gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım hazırsınız. Gerçekten inanamıyorum ya. Şuna bakar mısınız? Çok iyi oldu. Hemen şöyle çıkalım. Hop. <laughs> Vay be. Şuna bakar mısınız Minecraft Fatih Oyuncu? Bismillah. Olamaz. Bu ne? Tek gözlü kardan adam. Yoksa sen hırsız kardan adam mısın?
Evet, evet. Şimdi seni burada eriteceğim.
Nasıl yani? Beni eritirsen sen de erirsin.
Bana ne, bana ne?
Demek bana ne? Ulan bunu sen istedin. Al lan sana. Al ulan sana. Oha beni aşağı mı atacaksın? Yürü git bakalım sen aşağı. Tamamdır. Arkadaşlar hallettik vallahi. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi hazırsanız hemen eski halimize dönüyoruz. Hop. Ve işte tamamdır Minecraft Fatih ailesi, tekrardan zengin oldum. Bakalım bana hangi süper kahraman seti çıktı. Ve karşınızda bu neymiş? Arkadaşlar Cyborg diye bir set çıktı ama ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hemen şöyle deneyeceğim. Galiba robotlarla ilgili bir set. İnanamıyorum Minecraft Fatih ailesi, şuna bakar mısınız? Gerçekten müthişmiş. Arkadaşlar çok iyi. Hazırsanız gidiyoruz. Hop şöyle hıp hızlı hareket edebiliyorum. Ve merhaba karşınızda süper kahraman zengin. Hop.
Aa, zengin. Zengin o halin de senin.
Oha zengin çok iyisin he. Teşekkür ederim. Bakalım bunlar ne yapıyormuş? Oha arkadaşlar bakın neler yapabiliyorum. Hem gözümden ışın atıyorum hem de böyle Sonic silahımla bir şeyler yapıyorum. Gerçekten müthişmiş. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten harika arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz üzere ben de hallettim. Hadi bakalım Herobrine, sıra sende dostum.
Evet Minecraft Fatih ailesi, hazır mısınız bakalım? Ya bu genellikle fazla tatlı ya. Şuna bakar mısınız? Ben korkunç bir şeye dönüşmek istiyordum. Neyse hadi bakalım. Ben hemen şöyle şuna dönüşeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet hazırım ben. Ha? Olamaz. Deprem oluyor. Anneciğim yardım edin bana. Çıkmak istiyorum anneciğim. Ha? Tamam tamam bitti bitti. Tamamdır. Ne zaman dönüşeceğim acaba? Biraz beklemem lazım ama ne zaman ne zaman ne zaman? Olamaz, sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Çok sabırsızlanıyorum ya.
Ha, dönüştüm mü? Dönüştüm mü? Lan, lan benim sesime ne oldu? İnanamıyorum. Kız sesine dönüştü. <laughs> Lan aynısı olmadı ki. Gökkuşağı kardan adamına dönüştüm. <laughs>
<laughs> Herobrine dostum galiba bir karışıklık oldu.
Evet Herobrine, ama böyle de çok tatlısın.
Herobrine bir kere daha konuş, bir kere daha.
Ulan hop gösteririm sana şimdi ha, gösteririm sana ha.
<laughs> Ne kadar da tatlısın.
Olamaz arkadaşlar, kız sesine dönüştüm. <laughs> Of ya, hemen gidip şu kardan adamla yüzleşmem lazım. Şuna bakar mısınız ya? Aynı kız sesi oldum. <laughs> Lan çabuk çık şunları, çabuk çık ya. Of ya. Bakalım ne çıkacak karşıma. He, lan Ulan sen nesin böyle?
He, ne kadar da tatlı sesin varmış bakalım senin. Gel buraya gel, seni bir pataklayayım ben.
Bana mı dedin lan sen onu? Ulan şimdi seni var ya Allah sana. Ulan bana nasıl vurursun? Yürü git lan. Ulan hala vuruyor. Bak bak bak. Arkadaşlar ben bunu mahvederim. Yürü git lan buradan. Ulan, ulan hala vuruyorsun. Hop tamamdır. <laughs> Tamamdır. Olamaz. Arkadaşlar benim sesime ne oldu? Nasıl düzelteceğim ya? Hemen şu şalteri indirelim. Hadi bakalım. Hop.
Arkadaşlar düzeldi mi? Düzeldi mi? Oh be, sesim sonunda düzeldi. Ulan o neydi öyle ya? O neydi ya? <laughs> Neyse bakalım bana hangi süper kahraman seti çıktı. Açıyorum açıyorum. Aa, açtım. Ha? Oha, Batman mi olacağım? <laughs> Yaşasın be. Arkadaşlar şimdi Batman olacağız. Hazır mısınız? Hemen şöyle giyelim. Şunu da giydik. Ve karşınızda Batman. Oha vay be. Şuna bakar mısınız? Müthişmiş bu. Hadi diğerleri ya da hemen geri dönelim. Vay be arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Vay anasını. Oha bak şöyle jilet atıyorum, gördünüz mü? <laughs> Müthiş bir şey bu. Bakalım daha neler varmış. Şöyle bir de bomba atıyorum galiba. Tamamdır, hadi aşağı inelim. Olamaz, bu uçuyor mu acaba ya? Uçuyor mu bilmiyorum ama. Hop of, çok uçmuyormuş. Of, ayağım acıdı. Neyse merhaba, ben geldim.
Herobrine? Lan sen yoksa...
Ben mi oldun sen?
Ha şunu bileydiniz. Evet ben bir Batman'im, gördünüz mü? Bakın şöyle gördüğün gibi elektrik atıyorum sana. <laughs>
Ya Herobrine ne yapıyorsun dostum, ne yapıyorsun ya?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, merak etmeyin. Evet Top, ben de hallettim. Gördüğün gibi ben de Batman'im. Sıra sende, hadi bakalım.
He, hey Allah'ım ya. Arkadaşlar şunlara bakın. Hepsine bir süper kahraman seti çıktı. Bakalım bana ne çıkacak. Hazırsanız bu gördüğünüz kardan adama dönüşüyorum. Hop açtım valla. Şöyle girdim. Evet evet hadi dönüş dönüş artık. He? Arkadaşlar ne oluyor? Olamaz. Bismillah. Arkadaşlar yardım edin bana. Anneciğim, babacığım neredesiniz? Lütfen bana yardım edin. <laughs> He, geçti lan. Harbiden geçti. Tamamdır tamamdır, birazdan dönüşeceğim. Evet bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Birazdan dönüşeceğim.
İşte sonunda dönüştüm. Ha? Lan benim sesime ne oldu? Olamaz, ne oldu benim sesime ne oldu? Ulan başlayacağım şimdi. Herobrine sen yaptın değil mi?
<laughs> Bob çok komik olmuşsun lan, çok komik.
Nope dostum, Herobrine'le öyle dalga geçersen öyle olur.
<laughs> Nob çok tatlısın ya.
Olamaz ya, hemen eski halime dönmek istiyorum. Başlarım ben böyle işe arkadaşlar. Hemen eski halimize dönmemiz lazım. Hemen gidelim. Kimle yüzleşeceksek yüzleşelim. Of ya, bu neymiş böyle, başlayacağım şimdi ha. Hadi hemen çıkıyoruz. Of, burası da çok yüksekmiş. Yanlışlama düşersek var ya, harbiden erimekten beter oluruz, ölürüz ha. Bakalım bizim karşımıza ne çıkacak. Hop, olamaz. Lan sen de nesin böyle?
Hoş geldin küçük dostum. Benim adım Sinsi Kardan Adam. Evet, burada seni iyi güzel bir döveceğim. Ondan sonra da öldüreceğim seni. Evet.
Lan yürü git, havuç burunlu seni. Gel lan buraya. Ulan seni başlarım şimdi. Oha ne biçim vuruyorsun? Al bakalım. <laughs> Arkadaşlar aşağı attım onu, tamamdır düştü. Ama neredeyse ben düşüyordum. Hazırsınız, hemen eski halime dönmek istiyorum. Hop.
Hı, döndüm eski halime. Oh be arkadaşlar, sonunda eski halime döndüm. Şuna bakar mısınız? Yine ağzımdan ağzımın suyu akıyor. <laughs> Bakalım bize nasıl bir set çıktı. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Hop. Hı. Oha arkadaşlar, Shazam olacağım. <laughs> Bakalım. Evet, ben bir Shazam'ım. Ee, ama Shazam'a dönüşmedim. Nasıl dönüşeceğim? Bir dakika, buldum. Arkadaşlar hazır mısınız? Hop, ben Shazam'ım. <laughs> Bakın neler yapıyorum. Hop, böyle elektrik atabiliyorum. Şuna bakar mısınız? Harika bir şey. Hadi bakalım hemen uçalım. Ve şöyle gidelim. Hop, merhaba. <laughs>
Oha oğlum, şöyle aniden önümüze çıkmayın ya. Vallahi ya, aniden önüme çıkıp duruyorsun Dop.
Hey Allah'ım, Nopto harika bir kostüm olmuş dostum.
Sağ ol fakir. Hem sesim de düzeldi. Böyle her yere elektrik atarım. Elektrik atarım. Alın bakalım. <laughs>
Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepimiz dönüşümlerimizi başarıyla tamamladık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ve sizce en güzel süper kahraman seti kime çıktı? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Videoyu kapatmadan hemen aşağıdan like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz Minecraft Fatih ailesi.